Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle leziz mi leziz bir su böreği yapacağız. altı adet yumurtayı kabıma aldım. Güzelce elimle şöyle bir çırpıyorum. İçerisine yaklaşık dört su bardağı un ilavesi gerçekleştireceğim. Unu eklerken muhakkak kontrollü olmamız gerekiyor. Birincisini ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. İkincisini ekledim. Artık üçüncüsünü de ekledikten sonra güzelce yoğurmaya başlıyorum. Dördüncüsünü de kenara hazırladım. Bu noktada bir tatlı kaşığı tuz ilavesi gerçekleştiriyorum. Ve yoğurma işlemini sürekli sürdürüyorum. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel bir su böreğiniz olmuş olur. Hamurun kıvamı orta sertlikte olacak. Böyle tam bir sert bir kıvam olmayacak. Tezgahımı aldım. Güzelce yoğurma işlemine devam ediyorum. Dediğim gibi ne kadar güzel yoğurursanız o kadar başarılı sonuç elde etmiş olursunuz. Dördüncü su bardağın yarısından fazlasını da ilave ettim. iki yemek kaşığı kadar artmış olacak arkadaşlar dört su bardağından. Bir miktar daha un ilavesi gerçekleştirdikten sonra muhakkak unu alt kısma ekleyin ki unun kıvamı kaçmasın. Üzerine asla serpmeyin. Altına döktüğünüz zaman daha güzel, daha e, temkinli bir yoğurma işlemi gerçekleşmiş olur. Gördüğünüz gibi iki yemek kaşığı kadar un artmış oldu ve ben yoğurma işlemini sürdürüyorum. Şimdi bezeleri ayıracağız. Toplamda yedi adet bezelere ayırdık. Olabildiğince eşit bir şekilde bölmeye çalıştım. Ola ki biri küçük, biri büyük, biri büyük olursa bunu dengeleyebilirsiniz. Hamurun güzelliğini zaten içinden anlayabilirsiniz. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar başarılı bir sonuç alırsınız. Şimdi bezeleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Öncelikle küçük olanları eşitlemeye çalışacağız. Dilerseniz avucunuzun içerisinde, dilerseniz masada bu şekilde yapabilirsiniz. Un serptiğim tepsiye bezelerimi alıyorum. Ve yaklaşık bir saat buzdolabında dinlendiriyorum. Eğer ki ortam sıcaksa buzdolabında ama soğuksa oda ısısında olabilir. Ortam soğukluğu olmadığı için dolaba koyuyorum. Bezeler güzelce dinlendi. Artık açmaya başlıyoruz. Önce kenarlarından böyle eşit açılması için üzerine bastırıyorum. Biraz fazlaca un kullanıyoruz ilk aşamada. Bu sırada geniş ve derin bir tencereye suyu alalım, kaynasın. Başka bir tencereye de soğuk suyu ayarlayalım.
Sürekli hamuru açarken sol taraftan alarak açmaya özen gösterelim. Bu şekilde düzgün bir yufkamız olmuş olur. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşunu muhakkak açmayı unutmayın arkadaşlar. Zil tuşunu açtığınız takdirde yayınladığımız bütün tarifler anında size ulaşır. Ve yorum atarsanız çok seviniriz. Biz de izleyip izlemediğinizi görmüş oluruz. Bu sayede bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Evet, yufkayı açmaya devam ediyoruz. Burayı hızlandırmadım ki biraz teknik olarak bir şeyler göstermiş olayım diye düşündüm. Biraz sayfamdan bahsetmek istiyorum. Sayfamda oldukça çeşitli tarifler var. Yemek tariflerinden tatlı tariflerine. Şu an bayram geliyor, baklava tarifine. Su böreğim de var daha önce paylaştığım. Onu da muhakkak izleyin. Çeşit çeşit tarifler var. Muhakkak abone olun. Bizi çok mutlu edersiniz. Kanalımıza çok büyük desteğiniz olmuş olur. Ayrıca bütün videoları paylaşarak sevdiklerinize ulaştırabilirsiniz. Bu arada e, unu olabildiğince yufkanın altına ser, at, sermeye çalışın. Sadece üstten eğer yapışacak yerler varsa biraz oralara un serpebilirsiniz. Kesinlikle orta kısma değil, olabildiğince kenar kısımlara bastırmaya çalışıyorum ki eşit bir şekilde yufkamız açılmış olsun. İnanılmaz lezzetli bir börek oldu. Şöyle söyleyeyim, çocuklarım o tepsiyi neredeyse kendileri bitirdi diyebilirim. Ve asla yufkalar yırtılmıyor, parçalanmıyor. Bunu zaten birazdan görmüş olacaksınız. Dediğim gibi ocakta zaten şu an su kaynıyor. İkişer ikişer açtım ben. Çünkü yerim olmadığı için ikişer açıp hemen tepsiye dizmek durumunda kaldım. Yeriniz varsa bir kenara alıp üzerini örtü örtüp dinlendirirseniz daha güzel bir sonuca ulaşırsınız. Evet, yufkayı açtım. Artık haşlama kısmına geçebiliriz.
Olabildiğince ince, ne kadar ince açarsanız o kadar güzel olur. Kaynayan suyun içerisine iki üç yemek kaşığı sıvı yağ ilavesi gerçekleştiriyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz. Bu sayede yufkalarımız parçalanmayacak Allah'ın izniyle. Yavaş yavaş kaynayan suyun içerisine bırakıyorum. Kevgir yardımıyla da üst üste gelmemesi için ufak ufak darbeler uyguluyorum. Yan tarafta da soğuk suyumuz hazır. Söylediğimiz püf noktaları uygularsanız bu çok başarılı yufkalara ulaşmış olacaksınız. Evet, soğuk suya alıyoruz. Şimdi her tarafını güzelce açalım. Ola ki katlanan yer olmuştur. Onları güzelce açalım. Bu arada kaynar suyun içerisinde yirmi saniye kadar tuttum. Ne kadar durması gerektiği ile alakalı bir e, fikriniz olmuş olur. yirmiye kadar içinizden sayın, yeterli gelecektir. Fazla suyunu güzelce süzüyoruz. Tekrar gösteriyorum ikincisini. Diğeri de bir kenarda beklemiş oluyor. Tekrar kevgir yardımıyla ufak ufak dokunuşlarla açıyoruz. Asla üst üste binmemiş oluyor. Yufka da oldukça ince. Fazla suyunu iyice süzdürüyoruz ve soğuk suyun içine daldırıyoruz. Asla parçalanma, yırtılma, dağılma yok. Videomu izledikten sonra beğeni ve yorum atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız kanalımız sizinle beraber büyümüş olur. Fazla suyunu güzelce süzdürdük. Bu arada iki yüz elli gram tereyağı ya da margarini güzelce eritelim, ılıtsın. Ayrıca ilk açtığımız yufkayı kesinlikle ıslatmıyoruz. Yağladığımız tepsiye güzelce diziyoruz. Ardından üzerine yağ döküyoruz. Muhakkak her yufkanın üzerine yağ döküyoruz. Güzelce yağlanması gerekiyor. Su böreği yağlı bir börektir. Şimdi burada yufka fazla geldiği için onu bölüyorum. Dediğim gibi alt katı asla ıslatmıyoruz. Tepsiye, yağladığımız tepsiye güzelce seriyoruz.
Şimdi üçüncü katını serdik ve güzelce yağladık. İç malzemesi olarak iki yüz elli gram lor peyniri, yüz gram kaşar ve yarım demet maydanoz, sıvı yağ ve tuz ilavesi yapıp güzelce karıştırdım. üç kat altta dört kat üstte olacak şekilde araya koyduk iç harcı. Gördüğünüz her kata tereyağı ya da margarin ilavesi gerçekleştiriyoruz. Son üst katı artık yerleştiriyorum. Üst katı da asla ıslatmıyoruz. Bazıları e, haşlıyor ama ben haşlamama taraftarıyım. Bütün yufkaları iç alacak şekilde üst yufkayı güzelce seriyoruz. Üzerine tekrar yağını döküyoruz. Dediğim gibi her katta yağlama işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu sırada fırını iki yüz derecede güzelce ısıtalım. Zaten iç malzeme pişmiş olduğu için üzerini sadece güzelce kızartmış olacağız. Alt üst ayarda iki yüz derecede fırına ayarlayalım. Elimle güzelce yaydım. El lezzeti geçsin. Minik kızım da her zamanki gibi yanımda bana yardım ediyor. Evet, güzelce yağımızı sürdük. Şimdi fırın yolculuğu başlasın. Dakika vermiyorum. Üzeri güzelce kızarana kadar fırında tutuyoruz. Üzerine bir kapağı kapatıp ters çeviriyoruz. Şimdi diğer yüzünü güzelce kızartacağız. Yine fırınımız iki yüz derecede. Çevirdikten sonra tekrar tepsiye alıyoruz. Ne çok kalın ne çok ince oldu arkadaşlar. Çok başarılı, çok lezzetli oldu. Artık kızarttık. Gördüğünüz gibi üzeri çıtırımsı bir durumu var. Üzerine önce yağlı kağıt, ardından temiz bir bezle kapattıktan sonra tekrar ters çevirip artık servise hazır hale getiriyoruz. İnanın pastanelerdekinden farksız oldu. Zaten görünüşü ben buradayım diyor. Şimdi dilediğiniz bir şekilde dilimleyebilirsiniz.
Kızımın tasarladığı bilekliği takıyorum. Çok seviyor bunlarla uğraşmayı. Bakın hiçbir şekilde kalınlığı ne çok kalın ne çok ince. Tam ayarında bir su böreği olmuş oldu. Güzelce dilimledikten sonra afiyetle tüketilebilecek muhteşem bir lezzet. Yarın da bayram zaten. Hemen şimşakta açabilirsiniz. Misafirlerinize gururla sunabilirsiniz şifa niyetine. Evet, şimdi iç kısmını göstereyim size. Bakar mısınız? Asla bir yapışma yok. Hepsi ayrı ayrı tel tel. İnanılmaz güzel bir su böreği olmuş oldu. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.